Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran. Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Yine önemli bir konuyu Mümtaz Türköne'den AK Parti'den geriye ne kalacak yazısını okuyalım. 16 Ağustos 2025 Cumartesi yazmış. Yakın tarihimiz partiler mezarlığına döndüğüne göre bu sorunun tecrübeyle onaylanmış bir cevabı olmalı. AK Parti kuruluş ayarlarından uzaklaşmış, moral üstünlüğünü kaybetmiş, sadece iktidar denen gücün yapıştırıcı etkisi ve lider kültüyle bir arada duran bir kadro partisi görüntüsü sergiliyor. ANAP, DYP gibi merkez partiler nasıl hızla eriyip siyasi yelpazedeki konumunu kaybetmişse, iktidardan uzaklaşınca muhtemelen başına aynı şey gelecek. Moral değerler aşındı. İki sebep açıkça durumu ele veriyor. Birincisi veliaht meselesi. Monarşilerde ırsî verasetle intikal eden iktidar uygulaması, taht rekabetini asgari düzeye indirmek içindir. Monark hayattayken onun yerine geçecek kişinin belli olması, kişiler bağlı iktidar değişimini kısmen de olsa sarsıntısız, kavgasız azaltmayı sağlar. Kaos beklentisini, kriz fırsatlarını ortadan kaldırarak mevcut iktidarı da sağlamlaştırır. AK Parti'de veliaht sayılacak bir isim ortalıkta dolaşmıyor. Bu durum ciddi olarak geleceğe, dolayısıyla bugüne dair bir zaaf oluşturuyor. Tabi burada şey de önemli. Yani veliaht derken yani belli değil, belli olsa mı iyi, olmasa mı iyi? Bu da ayrı bir konu. Yani avantajı ne, dezavantajı ne tartışılabilir. Eğer yerinde belli bir insan yoksa demek ki yani kendisinden sonra herkes geçebilir demek yani. İkincisi, partiyi bir arada tutan fikri moral bağlarının zayıflaması, giderek kaybolması. Muhafazakar demokrat kimlik ile sahneye çıkan AK Parti son 10 yılda ideolojik bagajını hızla boşalttı. Sıradan bir lider partisine dönüştü. Lider partisi doktrinin, örgütün ve geleneklerin yerini tek bir kişinin buyruklarına bırakması anlamına gelir. İdeoloji lideri sınırladığı için hoş karşılanmaz. Örgüt lider otoritesi karşısında zaten gereksizdir. Tek seçici, tek karar verici, tek örgütleyici dururken böyle fazlalıklara ne gerek var? AK Parti fazladan çeyrek asırlık iktidar gücünü alışkanlığına dönüştürürken fikir ve ahlaki endişeler kendiliğinden önceliğini ve anlamını kaybetti. Parti her an lider tarafından yeniden sınırlarını tayin edebilecek kapalı bir dindarlık dışında fikir örgüsüne sahip değil. Nitekim dindarlık ve dini referanslar da ortak paydalar için değil, birilerini dışarıda tutmak için kullanılıyor. Bugün AK Parti dindarlığı için tek ölçü var: İktidara sadakat. Bu sadakati göstermeyenler artık Müslüman da kabul edilmiyor. AK Parti artık ne muhafazakar ne demokrat, hatta önemli isimler kalmadığına göre klasik anlamda bir kadro partisi de değil. Aslında alışılmış anlamda otoriter bir lider partisi tanımına da uymuyor. Çünkü hiyerarşi ve disiplin işlemiyor, boşlukta sallanıyor. Sebep Türk usulü Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Peki AK Parti ne? Nasıl bir parti? Aferist Parti. Aferist Fransızca Affa Iriste, Cumhuriyet'in ilk yıllarında devlet bürokrasisiyle iş adamları arasında aracılık eden işi bitirici vurguncular için kullanılan bir deyim. Bu deyimi ilk defa kullanan İsmet İnönü. İş Bankası aferist tabiri Fransızcası Bankoa'dan Afaris'ten üretilmiş, çevresinde toplanan asalak komisyoncu bir gruba hedef alıyor.
Aferistler Ankara'yı mesken tutan, siyasi nüfuslarını kullanarak veya nüfus sahiplerine yaslanarak iş takip eden, ihale kovalayan, aldıkları büyük komisyonlarla zengin olanlar. Devlet bu tür zenginliğin yegane kaynağı. Bu gelenek hiçbir devirde aksamamış, askeri dikta dönemlerinde bile fasılasız devam etmiştir. Bugün iktidar üzerinden iş gören bu gelenek serpilmiş ve palazlanmış şekilde bütün ihtişamıyla saltanat sürüyor. AK Parti parti olarak sahada yok, ortalık aferist kaynıyor. Bir ayrıma gitmemiz lazım. Seçimlerde AK Parti kampanyalarını yürüten, adaylar için karargah kuran, vatandaşla devlet arasında köprü oluşturan bir parti örgütüyle aferistler tarafından kuşatılmış ve ele geçirilmiş iktidar arasında bir ayrımdan bahsediyorum. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, yani mevcut idari sistem parti örgütlerini, dolayısıyla parti yapılarını zayıflattı. Aferistlerin önünde engelleri temizlemiş oldu. Parti örgütü ve meclis grubu iktidar imkanlarına bürokrasi kadar yakın değil, güç devlet bürokrasisi, bilhassa yargının ve parayla oynayan devlet bürokrasisinin eline geçti. İktidar gücü yani nüfus alanı yeni sistemde partiden bürokrasiye kaydığı için parti büyük ölçüde oyundan düştü. AK Parti'nin parti olarak akıbetini işte bu zaaf belirleyecek. Nomenklatura, bu deyim yeni bir seçkin sınıfına, aşağılardan gelip daha çok bürokrasi sayesinde yükselen yeni bir zümrenin hakimiyetini ele geçirmesini ifade ediyor. AK Parti iktidarı son asırda yeni bir seçkin zümre yarattı mı veya kendi iktidar seçkinlerini oluşturabildi mi? Cevabı, iktidarın tepe bürokrasisindeki buna bakanlar da dahil ne kadar kemik AK Partili var sorusunun peşine düşerek de bulabilirsiniz. Siyasal İslam bir kenara, devlet iktidarının zirvelerinde geleneksel dindarlığın sınırlı da olsa bir muhafazakarlığın ve eski milli görüş gömleğinin izlerini bulabilir misiniz? Hiç aramaya kalkmayın, yok. Tek seferlik destek ver. Şekle değil içeriye bakarsanız karşınıza çıkacak olan klasik merkez sağ standartlardır. Aferistlerin özenti şeklinde önlerine geldiği gibi yaşadıkları hayatın ölçüsünü belirlediği bir kültür bu. Akşam viskisini yudumlayan, hayattan kam alan, kaçamaklarla heyecan arayan, bol bol para harcayan, gösterişe ve pahalı arabalara, yatlara, katlara meraklı, görgüsüz bir yaşam biçimi. İçinde yerleşik hale gelmeye niyetli bir burjuva kültürünün, incelmiş zevklerin farklı türlerin izi bile bulunamaz. Sanattan anlamazlar, ilgi de duymazlar. Sadece paranın ve onu getiren iktidarın gücüne inanırlar. Köksüz, istikametsiz, tam anlamıyla sonradan görme bir hayat tarzıdır bu. AK Parti iktidarı yeni bir seçkin zümreyi toplumun zirvesine taşıdı. Ancak yeni bir seçkin sınıf kültürü yaratılamadı. Geleneksel taşra muhafazakarlığının sınırlarını aşamadı. Yerleşik geleneğe dönüşemeyen bu zümrenin kalıcı olamayacağı, bir iktidar değişikliğinde hemen deri değiştirerek yeni şartlara uyum sağlayacağını öngörebilirsiniz. Borsa simsarı olarak gündem olan isimlere bakın. Şu yargıyla tutuklular arasında komisyon karşılığı aracılık ettiği iddia edilen avukatlardan bahsediyorum. Hangisi AK Partili? Büyük servetler el değiştirirken ilk defa Şamil Tayyar'ın gündeme getirdiği FETÖ borsası son 10 yılda çok büyük servetlerin el değiştirmesiyle sonuçlandı.
FETÖ soruşturmaları ile yerleşik bir sermaye grubu tasfiye edildi. Mallarına el kondu. Özgürlükleri şu meşhur borsada satışa sunuldu. İddialar öyle ki cemaat mensuplarından ikisi bir araya gelip bir iş teşebbüsünde bulundukları zaman palazlandıktan hemen sonra bir FETÖ soruşturması ile şirketlerine el konuluyor. Ne var ki pasta çok küçülmüş durumda. Açları doyurmak için yetmiyor. Yamyamların dişlerinin kovuğuna sığmıyor. İBB borsa iddiaları kurulu bir düzene, yerleşik alışkanlıklara dayanıyor. Orta yerde ise piyasada kum gibi kaynayan zamane aferistleri iş bitiriyor. Türkiye'de devlet gücü kullanarak yapılan soygun geleneği, kamuya ait mallar ve yetkiler üzerine inşa edilmişti. Kamu ihaleleri, lisanslar, gümrük tarifeleri, tahsisler, kotalar gibi şehirleşmenin getirdiği arazi, inşaat artı zamanla hepsinin üzerine çıktı. Son 10 yılda yap işlet devret modeliyle verilen paralı geçişe konu köprü yol ihaleleri doğrudan halkın cebinden ödediği bir dibi delik fıçıya döndü. İhalelerin gerçek maliyetiyle müteahhitlerin faturaları arasındaki fark artık doğrudan halk tarafından karşılanıyor. Sınırsız bir alan var aferistlerin önünde. Yan yana üst üste koyduğumuz zaman çok büyük servetlerin borsa simsarlarına kaptırıldığı ve sermayenin el değiştirdiği sonucuna varabilirsiniz. Bu kaynaklar AK Parti'yi ayakta tutan, taşra seçkinlerine değil, başkın bitirim ve para dışında inancı ve bağlı olmayan aferistlerin hesaplarına akıyor. Kadrosuz kadro partisi, CHP, evrensel ölçülere uygun kitle partisi olarak örgüte ve parti organlarına dayalı politika yapmaya devam ediyor. Türkiye Demokrat Parti'den başlayarak Adalet Partisi, Anavatan Partisi, toplumda tanınan isimleri bünyesine alarak halkın önüne çıkan kadro partisi geleneğini oluşturdu. En son haliyle AK Parti bu geleneğin içinden çıktı. ANAP DYP arasındaki çatışma. 28 Şubat'ın hoyrat laikçiliği, ekonomik krizi derinliği AK Parti kadrolarının önünü açtı. İlk dönem AK Partili isimleri hatırlayın. Abdullah Gül'ün, Bülent Arınç'ın, Hüseyin Çelik'in, Beşir Atalay'ın, Salih Kapus'un AK Partisi tam olarak bir kadro partisi profili çiziyordu. Bu isimler buharlaşıp kaybolduktan sonra AK Parti Erdoğan'ın tek karar verici olduğu otoriter bir lider partisi olabildi mi? Erdoğan politika üreten ve uygulayan bir merkezin başında değil, daha çok önüne konanlara evet diyen veya engel olan bir makam, onay makamı olarak rolünü yerine getiriyor. Yönetmiyor, sadece onaylıyor. Gerçek güç merkez ve taşra bürokrasinin elinde, onlara hükmetmesi, yönetmesi ise fiilen imkansız. Boşluk aferistler tarafından dolduruluyor. İşin ucunda paranın yok göründüğü projeler, onlar marifetiyle olgunlaşıp hayata geçiriliyor. Çarklar böyle dönüyor. AK Parti bir kadro partisi olarak yönetim süreçlerinin hiçbir yerinde yok. En temel varlık sebebi olan halkla devlet arasında aracılık rolünü yerine getiremiyor. Sarayın yargıyı seferber ettiği muhalefeti tasfiye operasyonu AK Parti'nin devre dışı kalmasının önemli sebeplerinden biri. Parti rekabeti bu kadar belden aşağı inmez. Birinci sebep bu. İkincisi AK Parti mensupları daha çok muhayyel durmayan bir iktidar değişimi sonrasında kendilerini garantiye alıyor. Erdoğan'ın iktidar savaşını tek başına yürütmek zorunda kalmasının en önemli sebebi bu korku. Kaybedecek şeyleri olanlar her zaman daha çok korkarlar. Kısaca AK Parti'nin geleceğine kafa yormak, abesle iştigal etmek anlamına geliyor. AK Parti'nin izi ve esamesi okunmuyor. Bugün de parti rekabetinde yer almıyor. AK Parti teşkilatının ve meclis grubunun suskunluğu da bu yüzden. Terazinin kefesinde ağırlık yapacak sözleri de tutumları da bulunmuyor. AK Parti'den geriye ne kalacak sorusu yanlış. Durumu geleneğe ötelemenin anlamı yok. Şu anda AK Parti'nin siyasi partiler yelpazesinde ne ağırlığı var? Zaman içinde ağırlık kazanması mümkün. Bu sorunun cevabının peşine düştüğünüz zaman Türkiye'nin içinden geçtiği iktidar değişimi sürecinin hangi istikamette ilerleyebileceğini kestirebilirsiniz. Tabi bu dediğim gibi <clears throat> Mümtaz Türköne'nin AK Parti ile ilgili yazısı bütün yani partide insanlar da doğar, büyür, ölür. Dolayısıyla her şey geçicidir arkadaşlar. Partiler de geçici, insanlar da geçici. Dolayısıyla Mümtaz Türköne'nin AK Parti ile ilgili görüşlerini okumuş olduk. Tabii ki her zaman söylüyorum, biz burada haber sunuyoruz. Dolayısıyla her kesimden okumaya çalışıyoruz. Her kesimin fikirlerini vermeye çalışıyoruz. Her fikir sahibini, yani Mümtaz Türköne'yi okuyorsak Mümtaz Türköne'yi bağlar. Dolayısıyla biz her kesimin düşüncelerini vermeye çalışıyoruz. Demokrasi adına tek taraflı haber yapmıyoruz, yalan haber yapmamaya çalışıyoruz. Bu önemli bizim için. Evet, teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz için.